Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulullah, meded ya Saadet Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayihina Destur Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dahsan Şeyh Muhammed Al-Hakkani meded tarikatuna as-suhaba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Efereytul mâ'e lezî teşrabûn entum enzeltum minel muzni em nahnu munzilûn. Sadakallahu azim. Yani bu Allah bize e, yağmuru, karı, bu şeyleri hepsini Allah Azze ve Celle'nin kudretiyle bize hediye olarak veriyor. Nimettir bunlar, büyük nimettir. E, Allah Azze ve Celle buyuruyor, bu e, içtiğiniz suyu bulutlardan siz mi endirdiniz, biz mi endirdik? Elbette Allah Azze ve Celle, bela ente ya Rabbel alemin. Sen her şeye kadirsin, rızkımızı veren göklerde suları koca denizler gibi suları başımızın üstünde dolaştırıp istediğine verirsin, istemediğine vermezsin. Bazı, her zamanda azap da olur, güzel şey, nimet de olur. Bir verir, batırır, bir dakikada sel, deniz yapar, altı insanlar telef olur gider. Bazılarını da nimet olarak verir. İnşallah bu defa kaç senedir böyle güzel bir nimet vermedi Allah Azze ve Celle. O zaman seneler, iki senedir bütün dünya e, hastalıktan, şeyden çekip duruyor. Bu sene Allah'a şükür kar berekettir. Her kar tanesine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki şey, bir melek iner. Yağmurla da yani bu Allah Azze ve Celle nimetini gönderdiği vakit deniz gibi üstümüzde dolaşır. Onlar düşmez. Her bir tek tek melekler endirir. Her yağmurun tanesini endirir melek, sonra gene yerine çıkar. Ama kar o öyle değil. Kar enen melek bereket olarak dünyada kalır. Onun için kar e, berekettir, nimettir, büyük bir nimettir. E, Bu Allah'ın hikmeti, her şeyde bir hikmet var. İki senedir hiçbir yerde doğru dürüst bir kar yağmadıydı.
E, o da bu belanın işaretiydi. İnşallah bundan sonra bu Allah belasını müminlerden kaldırsın. İnsanlara da hidayet olsun. Bu her şeyde bir güzellik var. Bir de zorluk bazen zor, zor değil. Allah'ın nimetidir kar. Onun için e, tabii ba, e, şey memleketlerde yakacaklar yok, şeyler yok. Ama gene de onlara da bereket olacak inşallah. Onlara da e, bu tecelli güzel bir tecelli olacak. İnşallah e, bu nimetin kadrini bilip Allah'a şükredelim. Şükretsin millet. Bela olarak görmesin. Kar şey nimet büyük nimettir. İnşallah Allah'a şükrederseniz onun faydasını görürsünüz. Etmeseniz e, o vakit e, nimete şükretmeyen e, nimetten mahrum olur. Onun fayda, en azından onun faydasından mahrum olur. Faydası, e, bereketi şükredenleredir. Bu berekettir inşallah hem e, İslam'a kuvvet olur, hem imanımıza kuvvet olsun. Çünkü bu melekler bize hizmet eder. Şükredenlere onlar da Allah'tan mağfiret diler. Allah'tan iyilik diler onlara. Yani bu melekler iman edenlere hizmet eder. İman etmeyenlere ondan mahrum olur çünkü açıktır kapı. İsteyen alsın, istemeyen zorla bir şey yok. E, nimeti istemiyorsan Şeyh babamın dediği gibi Kıbrıslıca kovalaca, kovalaca. Yani git ne yaparsan yap demek. Onun için Allah şükür bu bereketli olsun. Hepimize, ya İslam alemine e, hayırlı, bereketli olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.